Merhabalar ruhtaşlarım, merhabalar gönül dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlıklı ve mutlusunuzdur. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz, bizler de mutluyuz. Kanalımıza abone olan, videolarımızı beğenen, bizlere destekte kalan bütün ruhtaşlarıma, bütün gönül dostlarıma açılımlarında çıkan bütün güzellikler şifa olsun, huzur versin, mutluluk versin diyorum. Zamansız zamana niyetli olduğumu hatırlatmak istiyorum. Açılımlarımızda çıkan bütün güzellikler siz ruhtaşlarıma, gönül dostlarıma şifa olsun, huzur versin, mutluluk versin diyorum. Şöyle bugün siz ve aklınızdaki kişiyle karşılıklı bir konuşturma yapmak istedim. Bakalım siz ve o aklınızdaki kişi bu karşılıklı konuşmada birbirinize neler söylemek, neler iletmek istersiniz? Değerli ruhtaşlarım, aklınızdaki kişiyle yapacağınız bu karşılıklı konuşmada değerli ruhtaşlarım, güzel bir ana, güzel bir zamana, güzel bir yolculuğa çıkın. O güzel enerjilerinizi de bana yollayın. Biliyorsunuz o güzel enerjilerinizle bütünleştiğimiz zaman ister istemez açılımlarımızın içeriği güzel oluyor. Açılımlarımız güzel yönde enerjilerle bütünleştiği için devam ediyor. Ben şöyle destemden kartlarımı yavaş yavaş seçiyorum. Siz de aklınızdaki kişiyi bir karşılıklı konuşturalım bakalım. Konuşturma kartlarıyla siz ve aklınızdaki kişi birbirinize neler söylemek istiyorsunuz? Hayatınızda süreç içinde değişen, dönüşen neler var? Hep beraber bir görelim. Şöyle siz ve aklınızdaki kişinin bu karşılıklı konuşmada yaşananlar, anlatılanlar, iletilenler neler olacak? İlk önce siz ve o aklınızdaki kişinin birbirinize karşı düşüncelerine bakacağız. Sonra duygularınıza bakacağız. Siz ve aklınızdaki kişinin olası gelecek için en son beklentilerinize bakacağız ruhtaşlarım. Şöyle şu destemden de aklınızdaki kişi için seçeyim bakalım. Karşılıklı konuşmamızda nelerle karşılaşacağız. Bu arada değerli dostlarım, sizlerden gelen yorumlar, sizlerden gelen iletiler, sizlerden gelen takipler doğrultusunda kanalımız büyüyor. Kanalımız sizlerin desteğiyle, sizlerin takibiyle yavaş yavaş olması gereken yere doğru gidiyor. Burada ben elimden geldiği kadarıyla tarot, Esra Hanım ise su falıyla karşınıza çıkıyoruz. Biz elimizden geldiğince o güzel yüreklerinize dokunmaya ve sizler için güzel iletiler, sizler için güzel mesajlar göndermeye çalışıyoruz değerli dostlarım.
Değerli yurttaşlarım, burası sizler, sağ sol demiyorum. Bunu hiçbir zaman söylemiyorum. Çünkü gerçekten de açısal olarak karışıklıklara neden oluyor. Siz ve o aklınızdaki kişi olarak söylüyorum. İlk önce sizin aklınızdaki kişiye karşı düşüncelerinizde neler var ona bakacağım. Ondan sonra aklınızdaki kişinin sizlere karşı olan düşüncelerinde neler var onlara bakacağım. Değerli dostlarım, ya sizin o aklınızdaki kişiye karşı olan düşüncelerinde üzüntü, keder dolu bir döneminiz var. Kalp kırıklıklarınız var. Mutlu olmak istediğiniz bir anınız, artık yüreğinizde dökülen gözyaşlarınız var. Büyük bir kırgınlığın içindesiniz. Büyük bir kırılmanın içindesiniz değerli dostlarım. Artık kalbinizi kapatmaya ve sakınmaya, bazı hakikatleri artık hakikatleri gizlemeye ve kapatmaya, kilitli bir gönülün artık onu açacak anahtarını beklemeye girdiğiniz bir düşünceniz var aklınızdaki kişiye karşı. Artık bu süreçte aklınızdaki kişiye ben bir çözüm arayışı içine girdim. Kapıyı açacak olan anahtara sahip olmak istiyorum. Bu mevzuyu artık çözüme kavuşturmak istiyorum. Evet, hüzün dolu bir sürecimiz, stres dolu bir zamanımız var. Ben bakınız hem burada siz artık bir çözüm arayışı içine girdiğinizde o aklınızdaki kişiye ben artık bir çözüm arayışı içine girdim ya benim artık karamsarlık dönemlerim sonuçlansın diyorsunuz ve artık ben kontrolü elime almak istiyorum. Bugüne kadar yıpranan, dağılan, acı çeken, sıkıntı yaşayan taraf ben oldum. Sen zaten bana yaşattıklarınla, benden aldıklarınla benim hayatımda büyük bir hüsrana, büyük bir kayıba neden oldun diyorsunuz. Peki aklınızdaki kişinin sizlere düşüncelerinde söylemek istediği neler var? Bakalım o aklınızdaki kişi sizlere nasıl bir cevapla gelecek? Değerli dostlarım, aklınızdaki kişinin sizlere karşı verdiği cevap, evet iletişimimizde azalmalar oldu, soğukluklar oldu, uzaklaşmayı seçmek zorunda kaldık, aramıza giren ayrılık oldu. Ama ben artık bir dinlenme ve duaya yönelme aşamasına geçtim. Manevi inancımı yükselişe, ruhsal uyanış ve anlam arayışı içine girdim. Bunun için artık benim bir iyileşme dönemi, kötü günlerin sonu, ruhsal şifalanma, kalpteki yaralarımı şifa bulması ve artık çaresiz kaldığım durumlar karşısında derman arayışı içine girdim. Biliyorum bu yıkımları sana yaşattım. Biliyorum bu adaletsizliği, bu tutarsızlığı ben sana yaşattım. Ben sadece kendinde bazı şeyleri eksik göremedim. Senden de bazı şeyleri eksik gördüm. Senin bana karşı çok baskıcı olman, senin bana karşı her şey an be an olsun, an be an ertelenmesin demen aramızda kavgalara, uzaklaşmalara neden oldu. Ben artık Hayatımdaki gerekliliğin kendimi bulmam olduğunun farkına vardım. Kendimi bulmak için aslında büyük bir meditasyona, içsel bir yolculuğa çıktım. Bu içsel yolculuğa çıktıktan sonra da ben aslında kendimi bulmak, olası geleceğim için sen hayatımda müdahil olabilmem için aslında her şeyden önce benim kendimi bulmam, sana karşı kendimi yargılamam, sana karşı kendimi bir içsel muhakemeye çekmem gerektiğinin farkındayım diyor aklımdaki kişi. Peki sizlerin aklınızdaki kişiye karşı düşünceleri ve onun size karşı olan düşünceleri böyleydi. Peki sen bakalım o aklındaki kişiye duygusal olarak neler söylemek istiyorsun? Değerli gönül dostum, beni dinleyen ruhtaşım, o aklındaki kişiye zorlu yollarımız var, karşımıza çıkan büyük engellerimiz var. Güçlükle çözülecek olan durum, olay ve olgularımız var. Aşılması gereken hayatımızda büyük zorluklar var. Bundan mütevellit ben artık bilinçaltındaki korkularımla yüzleştim. Gecelerim uykusuz geçiyor. Endişelerim arttı. Belirsiz kalan durumlarım var. Yani bilinmeyenlerin yarattığı kaygı ve hüsranla ben hayatımda büyük bir karamsarlığın içine girdim. Bundan mütevellit ben artık kara bulutların dağılmasını ve o sıkıntıların çözülmesini istiyorum. Aydınlığa kavuşmasını istiyorum. Ferahlanmak istiyorum. Ben artık güçlenmek ve refaha ulaşmak istiyorum. Senin bana yaşattığın, senin benden aldığın ne varsa ben artık bunları geri istiyorum. Artık hayatımda bazı şeylerin rayına oturmasını istiyorum. Kalp kırıklıklarım var. Ben gerçekten çok incindim, çok kırıldım, çok dağıldım diyorsunuz o aklınızdaki kişiye. Tutkularım var, ihtiraslarım var. Tutkularımın, ihtiraslarımın önüne geçemiyorum. O bilinçaltındaki korkularımla yüzleştikten sonra senin benim güneşim olduğunu, o güneşin artık o kara bulutları dağılmasını beklediğim bir duygu halin var senin. O anlaşmazlık ve çatışmaların artık son bulmasını, hayatımızda bizleri olumsuz durumlara götüren ne varsa senin sonlandırman gerektiğini diyorsun o aklındaki kişiye. Peki o aklındaki kişinin duygusal olarak sana olan cevabına bakalım değerli dostum. Değerli ruhtaşım, o aklınızdaki kişinin sizlere karşı olan duygusal olarak hayatında neler var sorusunda ya karmaşa içinde kaybolmuş, çıkmazlar içinde duvardan duvara çarpıp oradan oraya gidiyor. Çıkar yol arayıp bulamıyor. Çok çaresiz.
Artık bundan dolayı hani zaten düşüncelerde bile ben artık bir meditasyona girmem lazım, kendimi bulmam lazım diyor. Ben kendimi kaybettiğim süre içinde bu hikayede senin yanında duramıyorum diyor. Artık bilgelik, olgunluk evresine girmem lazım diyor. Düşünerek ve olgunca hareket etmem lazım. Ne istediğimi bilen bir insan olarak karşına çıkmam lazım. Enerjilerimi üzerime çekmem lazım. Olumsuz bütün enerjileri de hayatımdan çıkarmam lazım diyor. Ben zaten kendimi bilgeliğe çektikten sonra hayatımda sonlandırmak istediğim, bitirmek istediğim o kadar çok mevzu var ki hayatımdan gitmesi gerekenleri artık çıkarmak zorundayım. Bu üzerimdeki olumsuz enerjileri sonlandırmak üzereyim. Çünkü benim aslında sana duygusal olarak sağlam bir şekilde gelebilmem için hayatımdaki labirentlerin içinde kaybolmamam lazım. Kendimi bilgeliğe adamam lazım. Kendimi bulup duygusal olarak sana karşı net gelmem lazım. Onun için ben artık kendimi bir korumaya aldım. Duygusal olarak kendimi bir korumaya alıp biraz işin içine mantaliteyi korumaya çalışıyorum. Ve sen benim için kutsal bir insansın. Bunun farkındayım. Senin kutsallığını unutmadım. Unutmayacağım. Bunun için de ben büyük bir değişimin içine girdim. Bu kutsallığa ulaşabilmem için, evrenin bana sunduğu bu güzelliğe, bu güzel dönüşüme girebilmem için benim içselliğimi tamamlayıp aslında duygusal olarak sana gelmem lazım diyor o aklındaki kişi. Peki sizin olası gelecek için o aklınızdaki kişiye söylemek istediğiniz neler var? Burada siz olası gelecek için aklınızdaki kişiye neler söylüyorsunuz? Değerli dostlarım, o aklınızdaki kişiye olası gelecek için. Ya zaten barış sağlamak, yeniden başlamak, uzlaşmak, orta yolu bulmak, birbirine gerçek sevgiyle gelmek ve o gerçek sevgiyi yansıtmak istediğini söylüyorsunuz o aklınızdaki kişi. Ben senden artık bir zeytin dalı uzatmanı bekliyorum diyorsunuz. O zeytin dalını uzatırsan ben zaten seninle hani o karanlığın ardından doğan güneş gibi olmak istiyordum. Eşitlenmek, dengeye gelmek istiyorum. Bu dengeyi artık tutturmanı istiyorum ya. Bugüne kadar hep veren ben oldum. Bir şeyler hep sunan ben oldum. Benden sevgimi aldın, aşkımı aldın, belki maddiyatta sana yardımcı oldum. Manevi olarak sana yardımcı oldum. Çevrenle, ailenle yaşadığın sorunlarda belki yol gösterici ben oldum. Ben artık senin Benim karşına sağlam bir duruşla, kararlılıkla gelmeni istiyorum. Kendinden emin olacak şekilde kale gibi sağlam hissetmeni istiyorum. Güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımla bana dönüş sağlamanı bekliyorum diyorsunuz değerli dostlarım. Ve artık o maddi telaşelerden kurtul. Maddi telaşeler bu hikayede bizlere çok acı verdi. Bizleri çok uzaklaştırdı. Biz bu telaşeleri, bu maddi sıkıntıları birlikte atlatabiliriz. Çevrenin etkisinden kurtul. Ya o kadar güzel şeyler söylüyorsunuz ki değerli dostlarım. Maddi telaşelerinden kurtul. Çevrenin etkisinden kurtul. Ve biz bir aile yuva olalım diyorsunuz değerli dostlarım. İşte o aklınızdaki kişiye yakın olası geleceğiniz için söylediğiniz en güzel şeylerden bir tanesi maddi telaşelerinden kurtul. Ben maddi manevi yanındayım. Seninle bir bütün olmak için buradayım. Çevrenin etkisinden arın. Çevrenin etkisinden kurtul. Çevrenin etkisinden kurtulmadığın zaman biz birbirimize yıkımlar yaşatıyoruz, üzüyoruz birbirimizi. Ve artık bizim bir aile yuva olmamız lazım diyorsunuz değerli dostlarım. Peki aklınızdaki kişinin yakın olası gelecek için sizlere verdiği cevap nedir? İşte burası efsane, burası harika. Gerçekten şahane. Ben bu kartı tekrar görmek istiyorum. Nerede o? Değerli dostlarım. Siz burada o aklınızdaki kişi işte hikayenin, açılımın ve karşılıklı konuşmanın en güzel yanı burası dostlarım. Bak şu kartı açık bıraktım. Aklınızdaki kişinin bu süreçte yakın olası gelecek için ne diyor sizlere biliyor musunuz? Anlaşmazlık, fikir ayrılıkları vardı aramızda. Tartışmalar, çekişmeler, uyumsuzluklar vardı. Çevredeki olumsuz enerjiler. Sen burada dedin, çevrenin etkisinden ayrıl. O ne dedi? Çevredeki olumsuz enerjiler üzerinde büyük bir yanılgıya neden oldu. Ve ben artık pusulamı belirledim diyor aklınızdaki kişi. Yakın olası geleceğiniz için. Hedef belirlemek, yön seçmek, karar vermek. İstenilen yöne doğru harekete geçmek, hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz. İşte o kılavuz. Ya siz burada zaten aklınızdaki kişiye dediniz ki maddi manevi yanındayım. Bugüne kadar hayatında aldığın yanlış kararlardan sonra ben sana zaten alman gereken kararları söyledim. Kılavuz sizsiniz değerli dostlarım. Ve artık zeytin dalı uzat diyorsunuz o aklınızdaki kişiye. O ne yapıyor? Sizden af diliyor. Bağışlayıcı olmak ve hoş görmek. Yapılan hata ve sergilenen tutumdan pişman olmak ve bağışlanmayı istemek.
Bazen ise kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendine merhamet etmek istemesi. İşte senin de hataların vardı, yanlışların vardı. Yeri geldiğinde üzerime çok geldin. Ama bana yol gösteren, kılavuz olan sen oldun. Ben artık senden af diliyorum. Aramızdaki o enerjileri sömüren ne varsa çıkarıyorum, pusulamı belirliyorum ve olası geleceğimiz için sana adım atıp seçim yapmak zorundayım. İşte o seçim beni sana getirecek diyor. Tam zamanı geldi diyor. Ve artık her şeye sıfırdan başlamam lazım diyor. Çok güzel oldu. Gerçekten bu kadar güzel beklemiyordum. Açılımı burada sonlandırıyorum. O kadar güzel bir yakın olası geleceğiniz var. Siz aklınızdaki kişiye maddi telaşelerden uzaklaş, çevrenin etkisinden uzaklaş, gel aile olalım diyorsunuz. Aklınızdaki kişi de ben artık pusulamı belirledim. Aramızda enerjilerimizi sömüren olumsuz durumları ortadan kaldırıyorum. Beni affetmeni çok istiyorum. Ben artık bir seçim yapmak zorundayım. Bu seçimi senden yana kullanıyorum. Zamanı geldi diyor ve her şeyden sıfırdan başlamak zorundayım diyor değerli dostlarım. Aldık kabul ettik diyelim. Bütünün hayrına olsun diyelim. Herkes kendi hayat hikayesine göre uyumlananı alsın diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki açılımında görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.